Merhaba, videomuza hoş geldiniz. Kabakgiller familyasından sayılan bir bitki olan kudret narı, tropik iklimlerde yetişir. Hindistan ve Asya mutfağında bitkisel tıp alanında kullanılan kudret narı, tamamen olgunlaşmadan hasat edilir. Olgunlaşması beklenirse hazzı giderek acı bir hal alır. Meyve olarak tüketilen kudret narı, zeytinyağıyla karıştırılarak da kullanılabilir. Bunun yanı sıra kudret narı yağı ve macunu da en yaygın kullanım türlerinden biridir. Peki, kudret narı ne işe yarar, faydaları nelerdir? Gelin kudret narının faydalarını birlikte öğrenelim. Kudret narının faydaları nelerdir? Diyabet hastalarına önerilen kudret narı, kan şekerinin düşürülmesinde etkilidir. Bu özelliği ile diyabetin kontrol edilmesinde en oldukça tercih edilen ve en popüler olan meyvelerin başında gelir. Virüslere karşı vücut direncini arttırır. Enfeksiyon hastalıklarına karşı etkilidir. C vitamini bakımından zengindir. Bu özelliği ile bağışıklığı kuvvetlendirir ve zararı olan toksinlerin atılmasına destek sağlar. Beta karoten ve a-karoten içeren kudret narı, görme keskinliğini arttırır. Göz sağlığını korumaya destek olur. Aynı zamanda gece görüşünü arttırdığı da bilinmektedir. Astım, saman nezlesi ve bronşit benzer biçimde rahatsızlıkların semptomlarını azaltır. Solunumu rahatlatır ve teneffüs sistemine destek olur. Antikanserojen ve antitümör özellikleri ile kansere karşı vücudu korumaya destek sunar. Yapılan araştırmalara nazaran kudret narının prostat, rahim ağzı ve göğüs kanserine bağlı olan tümörleri azaltmada etkisi olduğu görülmektedir. Kötü kolesterolü düşürür, iyi kolesterolü dengede meblağ. Kalp krizi, damar tıkanıklığı ve felç riskini düşürür. K vitamini bakımından zengin olan kudret narı, kan pıhtılaşması riskini de azaltır. Kemik gelişimine yardımcı olur ve kemik yoğunluğunu arttırır. Böylece kemiklerin dayanıklılığını arttırarak kırık oluşma riskini azaltır. Mantar, egzama, sedef gibi birçok cilt hastalığının tedavisinde kullanılır. Kabızlığı önler ve hazımsızlığı giderir. Özellikle hazım sisteminin düzenlenmesine yardımcı olur. Mide rahatsızlıklarına karşı etkilidir. Gastrit, ülser gibi mide problemlerinin azalmasına yardımcı olur. Sivilce, akne gibi cilt sorunlarına karşı etkilidir. Yanık tedavisinde kullanılabilir. Kilo vermeye destek verir. Kudret narı nasıl tüketilir ve nasıl kullanılır? Kudret narı mütevazi bir şekilde tüketilebilen bir meyvedir. Ancak en yaygın kullanım biçimi zeytinyağlı kudret narı ve kudret narı macunudur.
Günde bir tatlı kaşığı kadar tüketilen kudret narı, yaraların üstüne sürülerek iyileşme dönemini de hızlandırır. Zeytinyağlı kudret narı nasıl hazırlanır? Bir tane kudret narının çekirdeklerini çıkartın ve meyvesini minik minik doğrayın. Kudret narını kavanoza alın ve üstüne bir su bardağı saf zeytinyağı ekleyin. Yağ ve kudret narını güzelce karıştırın. Hazırladığınız karışımı bal ekleyerek veya sade bir biçimde tüketebilirsiniz. Günde bir tatlı kaşığından fazla tüketilmemelidir. Kudret narı macunu nasıl yapılır? Bir tane kudret narını ortadan ikiye bölün ve kırmızı renkli zehir içerikli çekirdeklerini çıkartın. Kudret narı meyvesini küçük küçük doğrayarak cam kavanoza aktarın. Kavanozun içine bir su bardağı bal ilave edin ve karıştırarak kapağını kapatın. Bu kavanozu bir ay süresince kapağı kapalı olarak muhafaza edin. Bir ayın nihayetinde karışım biraz sulanmış hale gelecektir. Kudret narı macununu tüketmeden önce bir kez karıştırın. Her sabah aç karnına bir tatlı kaşığı kadar tüketebilirsiniz. Zeytinyağlı kudret nasıl muhafaza edilir? Kudret narı kavanozu serin ve kuru bir ortamda muhafaza edilmelidir. Buzdolabında saklanırsa donabilir. Bu yüzden serin, kuru ve rutubetsiz bir ortamda muhafaza edilmelidir. Kudret narı cilt sağlığı için nasıl kullanılır? Daha ilkin bahsettiğimiz benzer biçimde kudret narı sivilce, akne, egzama, sedef, yara ve yanıkların tedavisinde etkilidir. Macun haline getirilen kudret narını parmağınızda cilt yüzeyine uygulayabilirsiniz. Dilerseniz, pamuk batırarak da sivilce, yara ve yanıkların üzerine sürebilirsiniz. Sivilce ve akneler için kullanacaksanız, on dakika beklettikten sonrasında yüzünüzü ılık suyla durulamayı ihmal etmeyin. Kudret narı çekirdeği zehirli mi? Kudret narı çekirdeklerinin zehirli olduğu yaygın olarak söylenmektedir. Kudret narının içerisinde bulunan kırmızı çekirdekler, oldukça az oranda tüketildiğinde zehirlenmeye yol açmaz. Ancak doğru oranda tüketilmediğinde tehlikeli sonuçlar doğurabileceği için kudret narı çekirdeklerinin tüketilmesi önerilmemektedir. Kudret narının zararları nelerdir? Kudret narı, günde bir tatlı kaşığını geçmeyecek halde tüketildiğinde herhangi bir yan etkiye yol açmamaktadır. Ancak fazla tüketilmesi halinde mide başta olmak suretiyle sağlık açısından ciddi sorunlara niçin olabilir. Bu yüzden mutlaka ölçülü biçimde tüketilmelidir. Hamile bayanlar ve sürekli ilaç kullananların doktor tavsiyesinde tüketmesi önerilir. Yeni bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.